Sultanım,
Hürrem,
İnşallah bu seyahat Hatice Sultanımıza iyi gelir. Saatine kavuşur.
o hasta değil Hürrem. Bir müddet istirahat edip geri dönecek.
Kolay değil. Allah bu acıyı düşmanımın başına vermesin.
Amin.
Sultanım, siz ve aileniz için yeni Bahçe Sarayı'nı tahsis ettim. Bir hafta on güne kadar hazır olur.
Sen mi tahsis ettin?
Hünkârımız bilhassa benim alakadar olmamı istediler. Saray biraz uzak fakat muazzam bir saraydır. Ne zaman arzu ederseniz gidip görebiliriz. Tadilatını siz nasıl arzu ederseniz öyle yaptıralım.
Lüzum yok. Senin zevkine güveniyorum Hürrem.
Sağ olun.
Gel. Gel Hürrem.
Sultanım, yeni Bahçe Sarayı henüz hazır değil. Neden bu kadar acele ettiniz? Tadilat bitince geçersiniz.
Yeni Bahçesaray'ına yerleşeceğimi kim söyledi Hürrem? Ben Hatice'min sarayına yerleşeceğim. En azından o dönünceye kadar orada kalacağım.
Bundan haberim yoktu.
Çok ani karar verdim. Sana söylemeye vaktim olmadı.
O halde hünkârımızın da haberi yok bundan.
Elbette malumat verdim kendilerine. Pek memnun oldular.
Hatice Sultanımızın sarayını size tahsis etmek pek uygun değildi. Yoksa orası benim de aklımdaydı. Ne güzel. O zaman bize yakın olacaksınız. Sultanım.
Sultanım,
Şah Sultan Hatice Sultan'ın sarayına yerleşecekmiş. Neden benim bundan haberim yok?
sultanım nasıl olur? Şimdi sizden duyuyorum.
Sümbül Ağa, senin vazifen olan biten hakkında devamlı malumat almak. Ve bana da bu malumatları getirmek. Eskiden bu mevzularda çok başarılıydın ama görüyorum ki artık öyle değilsin.
Sultanım haklısınız ama vallahi gözlerim üzerindeydi. Belli ki kimseye fark ettirmeden yapmışlar. Yoksa görmemek.
Konuşuruz. Sultanım.
Hoş geldin Hürrem.
Sağ olun. Hünkârımız gideli bir ay geçti. O günden beri görüşemiyoruz.
Ben de bu yüzden çağırdım seni. Birlikte yemek yer, sohbet ederiz diye. Sen de hoş geldin Afife Hatun. Hoş buldum sultanım. Sen de gel lütfen. Hünkârımızdan bir haber var mı?
Henüz yok sultanım. Fakat eli kulağındadır. Muhakkak bir mektup yazarlar.
Hayırdır Hürrem?
Bağışlayın beni sultanım. Bu sizinle alakalı değil. Buna kendi dairemde de dikkat ediyorum. Bir yıl önce başıma gelen hadiseyi biliyorsunuz. Her an her şey olabilir. Bilhassa hünkârımızın yokluğunda temkinli olmakta fayda var.
Haklısın Hürrem. Kendimizi korumalıyız. Dikkatli olmalıyız.
Saraydan memnun musunuz sultanım? Alışabildiniz mi?
Evet. Gayet memnunum.
Başta tedirgin olursunuz diye düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı. Ne de olsa Hatice Sultan'ın ahı var. Çıkmaya mecbur kaldı. Bir de tabii merhum İbrahim Paşa'nın aziz hatıralarıyla dolu.
Burası yine Hatice'nin sarayı Hürrem. Elbet bir gün döndüğünde sarayına kavuşacaktır.
Sultanım, rahatsız ediyorum.
Söyle Mercan.
Sümbül Ağa geldi. Hürrem Sultanımızı görmek istiyor. Mühim bir havadisi varmış.
Söyle gelsin.
Sultanım.
Sultanım bağışlayın. Saraya dönmem lazım.
Hayırdır Hürrem? Gecenin bu vakti nedir mesele?
Hususi bir mevzu sultanım.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
Afife Hatun sen kal, sonra geliriz. Sultanım.
Böyle çaresizce beklemek beni mahvediyor. Kim bilir ne vakit hünkârımızdan haber alacağız.
Mihrimah. Herkesin payına bir şey düşüyor. Bize düşen de sabırla beklemek. Sakın umudunu kaybetme. Bir an bile şüpheye düşme. Emin ol düşmanlarımızın isteği bizi zayıf görmek.
Hürrem?
Sultanım yeni bir şey mi öğrendiniz yoksa?
Hayır. Ben sadece paşayla konuştum. Her ihtimali düşünmemiz gerek. Şehirde her an bir isyan çıkabilir. Ya da neler olabileceğini sen biliyorsun. Derhal şehzadelerimiz için tedbir almak lazım.
Aklınızda ne var sultanım?
Şehzadelerim Cihangir ve Bayezid'i bana ver Hürrem. Benim yanımda kalsınlar.
Hayır sultanım, ben evlatlarımdan ayrılmam.
Böyle bir mevzuda hissi davranmak olmaz. Mustafa'yı bilmiyorum. Fakat Mahidevran'ın neler yapabileceğine dair sana söz veremem. Ayrıca Hatice'nin öfkesi malum. Hünkârımızdan kati bir haber gelene kadar onları ben koruyacağım Hürrem.
Hayır sultanım, buna müsaade etmem.
Senden müsaade isteyen kim? Onlar benim kanımdan. Akıbetlerine sen değil ancak ben karar veririm.
Sultanım en azından bana biraz vakit verin. Bunu düşünmek istiyorum.
Tamam. Bu gece düşün. Yarın sabah gelip alacağım çocukları.
Sultanım, bu bir imtihan. Hepimiz için bir imtihan. Kimler dostumuz, kimler düşmanımız ortaya çıkacak. Zor günlerimizde yanımızda olanlar dostlarımızdır. Karşımızda olanlar düşmanımız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Sultan Süleyman Han geri dönecek. Ve o gün geldiğinde birçok insanın kellesi gidecek.
Dün akşam söylediklerimi düşündünüz mü?
Düşündüm Nigar ve bir karar verdim.
Sultanım.
Hürrem, ne işi var bu hatunun burada?
Sultanım kendisi Diyarbakır Beylerbeyi Rüstem Paşa'nın zevcesi. Hareme gelip gitmesinde bir sakınca yok.
Ne hali varsa görsün. Nazlı Hatun, şehzadelerim hazır mı? Çağırın gelsinler.
Şehzadelerimiz burada değiller sultanım.
Ne demek burada değiller? Hürrem,
Sultanım bu meseleyi etraflıca düşündüm, taşındım. Evlatlarımın akıbetine ancak ben karar veririm ki verdim. Onları saraydan çıkardım. Hünkârımız dönünceye kadar sadece benim bildiğim bir yerde kalacaklar.
sen kimi kimden kaçırıyorsun Hürrem? Onlar hanedan mensubu. Benim kanımdan, canımdan. Bu ne cüret?
Sultanım iyi niyetinizden şüphem yok. Fakat teamüller belli. Şehzadelerimi saklayarak hem onları hem de sizi koruyorum.
Sen kimi kandırıyorsun Hürrem? Neyin peşinde olduğunu biliyorum. Aklınca Şehzade Mustafa gelmeden kendi oğlunu tahta çıkaracaksın.
Sultanım, beni başkalarıyla karıştırmayın. Benim adım Hürrem. Ben hünkârımıza ebedi bir aşk ve sadakatle bağlıyım. Nefes aldığı müddetçe o tahtın yegâne sahibi Sultan Süleyman Han'dır. Değil Şehzade Mustafa. Kendi evladım dahi olsa cesedimi çiğnemeden tahta oturamaz.
Allah korusun. Ya nefes almıyorsa Hürrem? O vakit ne yapacaksın?
Bu karanlık ihtimali aklınızdan çıkarın sultanım. Bu mümkün değil. Zira hünkârımızın nefesi benim. Ve ben eğer karşınızda duruyorsam, ayaktaysam, emin olun hünkârımız da öyledir.
İhtimallere bel bağlayamayız Hürrem. Derhal şehzadelerimin nerede olduğunu söyleyin bana. Yeğenlerim nerede? Hata yapıyorsun. Onları kendi elinle ateşe attın. Her türlü melanet kol gezerken onları nasıl saraydan dışarı çıkarırsın? Eğer başlarına bir hal gelirse vebali senin boynuna.
Sultanım.
Sultan. Sultanım.
Sümbül Ağa, sen ne yapıyorsun burada?
Sultanım. Az, az evvel Düzgün Ağa geldi. Birden çıkmışlar önlerine. Sanki biliyorlar gibi.
Evlatlarım nerede?
Sultanım. Eşkıya yol kesmiş. Kaçırmışlar. Fahriye Hatun peşlerinden gitmiş. Düzgün Ağa da haber vermek için gelmiş.
Nasıl koruyamazsınız şehzadelerimi? Mutlaka dilini tutamadın. Sağda solda konuştun, değil mi? Yola çıkacağını ağzından kaçırdın.
Vallahi kimseye bir şey söylemedim sultanım. Belli ki takip etmişler bizi.
Nigar, ona söylediniz mi?
Hayır ama şeytan gibidir o. Bir şekilde öğrenmiş olabilir.
Sultanım! Ne oldu söyle, bir iz bulabildin mi?
Ormanın içine kadar takip ettim onları sultanım. Beni görmediler. Bir, bir, bir kulübeye götürdüler şehzadelerimizi. Ben size haber vermek için geri dönüyordum.
Gel çabuk gel. Yardım et.
Buraya geldiler sultanım.
Kaç kişiydiler?
Kalabalıklardı. Hepsi birlikte içeri girdiler.
Sultanım siz burada bekleyin. Bostancılar şehzadelerimizi alır gelir hemen.
Hayır, ben de geleceğim.
Nihayet geldin Hürrem. Ben de seni bekliyordum.
Ne demek bu sultan? Evlatlarım nerede?
Telaş etme. Şehzadelerimiz iyi. Onları saraya gönderdim.
Neler oluyor sultanım?
Dışarı çıkın. Bizi Hürrem'le yalnız bırakın.
Çıkın. Evet.
Hala anlamadın mı Hürrem? Hepsi bir oyundu. Hünkârımız şükürler olsun ki sağ. Zaten hiç yaralanmadı. Mehmet ve Selim de öyle. Mustafa Paşa'ya o haberi bizzat ben gönderdim. İlaveten Şehzadem Mustafa Manisa'dan hiç ayrılmadı. Olup bitenden haberi bile yok. Size haber getiren ağa benim ağalarımdan biridir.
Sizi tebrik ediyorum sultanım. Bu kadar şeytanın aklına bile gelmezdi.
Bütün bunların manası ne diye sormuştun bana. Öyleyse dinle Hürrem. Zevcim Lütfü Paşa divana girdiğinde beni tebrik etmek için geldi. Fakat İbrahim Paşa'nın akıbetini hatırlatıp tehdit ettin. Doğru mu?
Ne anladıysanız o.
Ben de sana bizi başkalarıyla karıştırma. Ne Lütfü Paşa İbrahim'e ne ben Hatice'ye benzerim dedim. Fakat senin bir kulağından girdi, diğerinden çıktı. Ben de bir kez daha hatırlatmak istedim. Zannediyorum şimdi anlamışsındır. Gördün mü bak? İnsanın kaderi bir anda değişebiliyor.
Asıl sebebi söyleyin bana sultanım. Maksadınız ne? Yoksa İbrahim Paşa'nın intikamını almak size mi düştü?
İbrahim Paşa çok büyük bir devlet adamıydı Hürrem. İyi bir askerdi. Ama Bir hatun seni zehirliyorsa eğer, padişah da olsan kâr etmiyor, öyle değil mi?
Herkes hak ettiğini yaşar.
Doğru söze ne denir? Bu hadise benden çok sana ibret olmalı Hürrem. Zira İbrahim Paşa da senin gibi bir kuldu. Haddini bilmez, kendini vazgeçilmez zannedersen bir anda yerle yeksan olursun.
Sultanım, ben size inanmıştım. Çünkü ilk defa bir hanedan mensubunu bana iyi davranması, beni anlamaya çalışması hoşuma gitmişti. Oysa siz en başından beri düşmanmışsınız bana. Üstelik hiç tanımadan, bilmeden. Tıpkı diğerleri gibi. Hatice Sultan'a benzemediğinizi söylediniz. Evet, doğru. <laughs> Haklısınız. Ama size yemin ediyorum. Akıbetiniz benzeyecek.